Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yeni video çekiyoruz.
Ne çekiyoruz?
Ben şunu istiyorum.
Hayır, ilk önce bir arkadaşlara oyuncağı gösterelim. Şöyle bir kodlama oyuncağı. İçinden bunu şey yapıyorsunuz. Bunun çıkart bir aç bunu ahtapot.
Çıkmıyor.
Çıkmıyor. Bunun içinde şöyle taşlar var. Onunla biz resim yapacağız.
Ne yiyeceğim?
O taşları bu kaşıkla çıkartacağız biz.
Bak ben hangisini yapacağımızı seçtim.
Dur dur dur. Arkasında da hangisini yapacağımızı söyleyecek ahtapot.
Şu.
Bu mu? Olmaz.
Ya.
Hayır olmaz. Arkadaşlar bunu seçti kız sanki de. Ahtapot. Sen kız mısın erkek misin?
Sana ne?
Tamam hadi yapalım.
Ya bunu yapacağız.
Tamam yapmayacağız. <laughs> Tamam yapacağız. Tamam yapmayacağız. <laughs> Tamam yapacağız yapacağız tamam. Ahtapotcuğum. Canım benim. Gel buraya. Aç bunu.
Hı?
Aç bunu.
Şurada.
<laughs> Çok komiksin.
Yapamıyorum.
<laughs>
Ya.
Şöyle aç.
Açtım.
Şuradan bakarak yaparız. Şunu şöyle koyarız. Şöyle koyalım.
Hangisini yapalım? İçine yedim.
Şunu şuraya koyayım ben. Buradan bakarım. Temizlik çok güzel.
Varmış hatta bu.
Evet ilk önce bir bakalım. Yoksa yapmayız değil mi Ahtapotcuğum?
Bakmayalım.
Tamam.
Hadi bak hadi bak.
Şimdi ilk önce mavilere getir bakalım. Şöyle koyacağız.
Al bakalım. Al bakalım.
Nereye düştü?
Yani bakayım.
Tamam bir şey olmaz.
Al bakalım.
Yavaş yavaş.
Ay, ay.
Ölürüm valla. Ben sol elimle iş yapamıyorum. Sağ elimle yapmam lazım. Ayağım gözüküyor bir de.
Koy bakalım sen de ahtapotcuğum mavileri.
Su. Su.
Ağzına niye alıyorsun? Bak bu mor. Bu mor.
Su. Su. Hadi bakalım. Yapalım.
Hadi bakalım yapalım.
Hadi bakalım. Bakayım.
Burada var mı? Var mı?
Bakalım.
Var mı?
Bay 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 bay.
Nerede?
Bay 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 bay. Yapma yapma yapma. Ya, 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 ya.
Şimdi
Evet kankalar.
iyi izliyorlar. Nasılsınız?
Hey. Beni istiyorsan like atmayı unutma. İstemiyorsan like atma.
Sen bilirsin. Canın sağ olsun.
Abone olmayı da unutma.
Olmadın değil mi?
Ol ol. Yoksa sana bir daha video atmam.
<laughs>
Hı. Ben sana bir daha video atmam.
Hadi bakalım. Bir şey olmaz. Onlar like atacak değil mi?
Evet atacak. Atmazsa bir daha video çekmem. Şunu iyice bastırayım.
Atmayacaklarmış.
Ya.
Atmayacaklar.
Atmayacaklarsa ben de video çek. Atmıyorum.
Evet arkadaşlar, duydunuz değil mi? Şimdi Ahtapot'un en sinir olduğu şey yapıyoruz. Ahtapot gıdı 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 gıdı. Gıdı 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 gıdı. <laughs> Zorla gıdıklamak. Sen kızgın oluyorsun öyle yapınca. Maviler. Ahtapot inşallah bana kızmaz. Maşallah.
Neden gıdıklıyorsun beni?
Var nerede?
Ya şaka mı yapıyorsun ya?
Nerede? Nerede? Merhaba.
Küstüm.
Gel dondurma. Gel çikolatam benim. Chocolate. Arkadaşlar like atmıyormuş.
Açın.
<laughs>
Ne yapıyor?
Şimdi bakalım. Şimdi ne yapacağız?
Çiçek yapacağız, çiçek. Şu çiçeği yapacağız.
Tamam biliyorum.
Moy.
Çapraz koyalım.
Şu moy moy moy. Moy moy. Moy moy.
<laughs> Ama ilk önce yeşil dallarını yapacağız.
Ya,
Yeşil yerlerini.
İlk önce şuradan başlayacağım.
Buradan yapacağız.
Ya ay ay.
Yanlış yere yaptım. Ama buraya koyacakmışım. Arkadaşlar, ahtapot bana hiç yardım etmiyor. Like atın da etsin.
Ben sana kaka yaptım. Alkış yaptım. Şaka yaptım.
Yeşil lazım.
Al sana yeşil.
Tamam, yeter. Şimdi sarı ve kırmızı var. Kırmızıyı ortaya koyacağız.
Ben hamsi oldum.
Hayır, sen hamsi değilsin.
Ne?
Ahtapotsun.
Ben havucum.
Evet. Havuç da değilsin.
Ne?
Ahtapotsun.
Ya,
<laughs> 8 kolun var senin. Say istiyorsan.
Bir, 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 bir.
Hayır, öyle sayılmaz.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8,
Sayayım mı ben? 8.
9, 10, 11, 12, 13,
Yalancı. Bak şimdi nasıl sayacağız biliyor musun? Bak burayı saydın ya, burayı elinle tutacaksın.
Nasıl?
Tut bakalım.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8.
5. 8. Gördün mü?
Ya 8'miş.
Sen insanları yiyorsun.
Şimdi yiyeceğim.
<laughs> Şaka şaka. İnsanları gıdıklıyorsun. <laughs> Yapma. Bak nasıl oldu?
Ne? Güzel güzel.
Daha güzelini yapacağız.
Güzel güzel oldu güzel.
Güzel olmamış ya. Biz yenisini yapalım. Tamam. <laughs> Tamam, kızgın olma. Gel sana daha büyük çiçek yapacağım.
Gel. Kocaman yap. Merhaba arkadaşlar. Biz böyle yaparken siz de abone olmayı unutmayın, tamam mı?
Hı hı.
Biz sizin için bir şey yapmak, sizin için yapıyoruz. Ama siz like atmıyorsunuz. Bu nasıl bir şeydir ya?
<laughs>
Ya sinirleniyorsun ha. Bak beni üzerseniz ben size küseyim. Like atmazsanız ben de size video atmam. Anladınız mı beni?
Like atmazsanız o da sizi sevmez.
Evet. Bir de video atmam. Değil mi?
Evet, atmaz.
Atmam.
Ama like atarsınız.
Atayım. Bir sürü atayım.
Evet, her gün atar.
Dünya kadar atayım. Dünya kadar atayım.
Şimdi
Her gün her gün atayım.
biz bakayım bir, 1, 2, 3, 4, 5, 6.
Arkadaşımı getirip geliyorum.
1, 2, 3, 4, 5, 6. Şuradan 1, 2, 3, 4, 5.
Arkadaşım maymunu getirdim. <laughs> Merhaba.
Arkadaşlar merhaba da maymun.
Maymun, ne yapalım bugün? Çiçek yapıyoruz. Yaşasın. Yaşasın. Çiçekleri çok severiz. Değil mi?
Evet, herkes sever.
Biz çiçekleri çok severiz. Merhaba.
Merhaba de.
Like etmeyi unutmayın yoksa beni bir daha göremezsiniz.
<laughs> Kalp yap, kalp yap.
Yapamıyorum. İki elimi kullanamıyorum.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Bir tane kaldı. 10. Ay niye dövüyorsun beni? Niye dövüyorsun?
Hadi ben gidiyorum.
Hemen belki de. Şimdi bize mor lazım. Tık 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 tık. 1, 2. Sen bana hiç yardım etmedin Ahtapot. Ahtapot bana hiç yardım etmedi arkadaşlar.
Like atanlara bunlardan da veriyorum.
Boru.
Evet.
Like borusu.
Evet. Ay düştü. Ben koyuyorum. Bizde bunlardan bir şey var değil mi?
Evet, 5 tane var.
5 tane. Yo, 15 tane falan var.
1, 2, 3.
Daha alırız. 5 tane var ama like attıkça alırız.
Ay.
Değil mi? Değil mi?
Evet, evet, evet. Almayız.
Like atmazsanız almayız. Like atarsanız alırız.
Almayız.
Ya!
<laughs>
Bak kızayım ha.
Almam ama.
Ya kızım.
Hepsini ben veriyorum parasını. Tamam hadi gel gel alacağız.
Acayip. Like atınca alacağız.
Bakarız.
Ya.
Çünkü onlar like atmıyor bize ya.
Evet, like atmazsalar almayız.
Arkadaşlar like atmayın.
Ya dur.
<laughs> Dönemem belki de.
Söyleme.
Hasretin <laughs> birlikte.
Ha.
Tahin pekmezi biliyor musun sen?
Hemen gidip geliyorum.
Nereye gitti ya? Dönemem belki de. Allah nasıldı?
Bir, iki, dört, beş, altı.
Ben geldim.
Hoş gelmedin.
Ha, Bu ne?
Hoş Bulduk.
Ben bunu çaldım.
Çiçek yaptım ben.
Evet. Bakayım. Görünüşte nasıl gözüküyor? Ver görünüşü. Görünüşü ver. Görünüşünü ver.
Neyi?
Şunu ver. Şunu şunu. Yok, onu değil. Şu şu. Hadi.
Bir buna bakın, bir ona bakın.
Ay ay ay. Bak. Bakayım.
Daha var ama.
Yanlış yapmışsın bunu. Ha, doğru yapmış. Ha, doğru yapmış. Çekeceğim.
Arkadaşlar, ahtapot yaramazlık yaparsa ne yapıyoruz? Ona kızıyoruz. Evet. Ya da babasına söylüyoruz onu. Babası onun aslında kim biliyor musunuz? Maymuş.
Ayağım bakayım. Baba. Oturdum. Gel gelmeyecek. Ya da başka kim yok bir şey baba. Oğlum ne oldu? Yok bir şey baba.
İki. Bakalım bir. Dönemem belki de. Ortasına kırmızı koyalım. Puh. Tuk tak tuk tuk tu ta ta bilen var mı onu? Tuk tak tak tuk tu ta ta tuk tu ta ta tuk tu ta ta. Şey. Rengarenk çiçeklerimiz oluyor. 3 4 5.
Mandalina aldım. Kim yemek ister?
Ben yemeyeceğim.
Ben hemen yiyip geliyorum. Yam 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 yam. Yam yam yam. Yam.
Yam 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 yam. Hı.
Sesini duyuyorsunuz değil mi arkadaşlar? Eralp gelene kadar biz de çiçeğimizi yapalım. Çok az kaldı zaten.
Hı. Çok lezzetli.
Ahtapot'un adı Eralp. Ahtapot'un birinci adı Eralp. İkinci adı da Ahtop. Tuku taka tuku tuku tu ta ta tuku tu ta ta tuku tu ta ta. Tuku taka tuku tuku tu ta ta tuku tu ta ta tuku tu ta ta. Hemen bir, iki, üç, dört ve beş. Şu çiçeği birazcık daha şey yapacağım yana. Tuku taka tuku tuku tu ta ta tuku tu ta ta. Tuku taka tuku tuku tu ta ta tuku tu ta ta tuku tu ta ta.
Ya yapma ya. Ya.
Susmayacağım, bana ne?
Ya.
Tuku taka tuku tuku tu ta ta tuku tu ta ta tuku tu ta ta tuku taka tuku tuku tu ta ta.
Yam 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 yam. Yusuf.
Tuku taka tuku. Tamam. Yes. Aa, bunu bana kim getirecek? Hangi kahraman?
Tabii ki şey Atop.
Çabuk Ahtop. Teşekkür ederim.
Amcamı çarptım.
Neyini çarptın?
Amcamı çarptım.
Bir şey olmaz sana ya. Bir şey olmaz, bir şey olmaz sana. Muah. Dur bir yapayım. Dur dur dur.
Oh. Dur bir daha öpeyim.
Ay ay ay, yeter yeter.
Oh be. Tamam, özür dilerim. Karabiberim benim, karabiberim.
Kara mı?
Kara.
Kara kara kara.
Ay, yanlış yere koyduk. Ellerim. Arkadaşlar bu beni çok yoruyor ya. Ahtop. Yanlış. Altıncıyı şuraya koydum. Ay arkadaşlar, ahtapot bana hiç yardım etmedi.
Ya oturuyorum ya.
Oturma. Yardım edeceksin.
Hayır.
Bak yoksa bozarım.
Bakma.
2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 10. Arkadaşlar ben bunu bitirdiğimde hemen geliyorum. 2, 3 başladı.
Dur dur.
Arkadaşlar ben yaptım. Ahtapot.
<laughs>
Şimdi o uyuyacak arkadaşlar. Videonun sonuna geldik. Beğendiyseniz ne yapmayı unutmuyoruz?
Hayır.
Abone. Şimdi ahtapot yatacak. O yüzden çok yorgun. Görüşürüz arkadaşlar.
Bir de yorum atmayı unutmayın.
Evet, bay bay.